Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ama bu video başlamadan önce 84 takipçimiz olmuş. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Böyle beraber büyüyelim edelim. Arkadaşlar bu Audi'nin şimdi Sıla yolu dedik. Gurbet yolu da dedik ama o video daha gelmedi. Yakında o da gelecek. Sıla yolunu videosunu biliyorsunuz zaten. Ondan sonracığıma. Arkadaşlar bu sene Audi görevini sapasağlam yerine getirdi. Yani biz sıkıntısız, dertsiz, tasasız Türkiye'ye gidip geldik. Böylelikle yani nasıl diyeyim, bizi dertsiz tasasız götürdü getirdi çok şükür. Yani bir sıkıntı çekmedik. Arkadaşlar hele ki gurbet yolunda o kadar beklemeye rağmen, o kadar şey yapmaya, hani o sıcağın altında 36 derece Kapıkule'de felç olduk, felç resmen. Yani klima bana mısın demedi, hep çalıştı cayır cayır. Arabanın içi buz gibiydi değil mi?
Evet, güzeldi yani.
Yani o yönden hiçbir sıkıntı çekmedik Allah'a şükür. Öyle. Ve başta ne demiştim? 84 takipçimiz olmuş arkadaşlar. Sıla yolu paylaştık. Orada güzel yorumlar gelmiş. Ona da bir yanıt vereceğiz. Vereceğim kısaca. Bazı abilerimiz veya kardeşlerimiz güzel yorumlar bırakmış. Demiş eline emeğine sağlık. Çok güzel video olmuş. Arkadaşlar sağ olun, var olun. Allah razı olsun tekrardan yorumlarınız için. Böyle yorumlar okudukça tabii biz de daha mutlu oluyoruz. Daha bir gaza geliyorum daha doğrusu. Yani 10 numara 5 yıldız. Bir bakayım be. Estonyal'ın abimiz veya kardeşimiz demin dediğimiz gibi demiş güzel olmuş, eline emeğine yüreğine sağlık. Sağ ol, var ol, eksik olma. Teşekkür ederim yorumun için ve buna benzer tüm yorumlar için tabii ki de. Arkadaşlar burada bir yorum benim dikkatimi çekti. Biri demiş, <clears throat> birisi demiş Macaristan'da 140-150 km hızıyla nasıl gidebiliyorsun? Orası net değil. Arkadaşlar ben yolu bulduğum yerde basarım. Yani problem yok. Önümü gördüğüm, hani gözlerde de bir sıkıntı yok çok şükür. Yani görüyoruz, ediyoruz. Ama asıl mesele bu değil de Ha, biri demiş kardeşim Sırp'ta demiş 130 kilometrelik yerde 20 kilometre saate geçersen savcının önüne çıkarıyorlar falan demiş. Arkadaşlar yani benim etrafımda o kadar çok insan var arabayla Türkiye'ye giden. Hani hiç böyle bir şey duymadım. Binde bir nadir belki olmuştur olmamıştır onu bilemeyeceğim tabii ki de. Ama bence yani en fazla olursa para cezası yersin. Onu da çok şükür yani yemedik. Ondan sonra biri de sormuş ben nereliyim? Arkadaşlar ben aslen Ispartalıyım. Eşim Aksaraylı. O yüzden Aksaray'a doğru gittik bu sene. Ondan sonracığıma ne diyek? Böyle yani. Tüm yorumlarınız için yine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beraber büyüyelim edelim.
Evet.
Dediğim gibi 84 takipçimiz olmuş.
Seneye inşallah daha güzel çekeriz.
Aynen, seneye inşallah daha bir güzel görüntüler alırız, çekeriz. Daha bir güzel Sıla yolu videosu olur. Demin de dediğim gibi gurbet yolu videosu da gelecek daha. Malum izinden geldim, dişimi çektiler, 20'lik diş mi diyorlar, beyazlık.
Evet, 20'lik diye geçiyor.
Aynen, onları çektirdim 4 tane. O öylelikle de 2 haftadır yatıyordum. Bugün biraz ayaklandım, gene bir video çekelim dedik. Arkadaşlar onu bir yana, şimdi ne dedik? 84 takipçimiz olmuş dedik.
Evet.
Ondan sonra Sıla yolu, gurbet yolu çok şükür sıkıntısız, dertsiz, tasasız gittik geldik dedik. Ve şimdi başta da demiştim herhalde görevini tamamen tamamladı bu sene. Böylelikle de arkadaşlar arabamı satışa çıkarıyorum. Hani temizledim, ettim, şey yaptım, içini dışını temizledim, ilanı verdim. Araba satılıyor ki yarın da hayırlısıyla biri bakacağım, hani bakacağım dedi, geleceğim dedi. Ama ki yine de hiç belli olmuyor. Öyle diyorlar, sonra gün geliyor, vakit geliyor, yine de gelmiyorlar.
Evet.
Yok neymiş, araya bir şey geldi falan. Ama insanlık hali arkadaşlar, tabii ki de olabilir. Bize de oluyor bu.
Belki vazgeçmiş olabilir. Her şey olabilir.
Aynen, belki de vazgeçmiş olabilir. Tabii ki de her şey olabilir. Yani artık hayırlısı inşallah gelir, bakar, satılır en kısa zamanda. Ki arkadaşlar bundan sonra gelecek olanı aklımda bir şeyler var ama şimdiden söylemek istemiyorum. Çünkü düşmez.
Evet, bence de söyleme. Aldıktan sonra güzel bir video yaparız.
Aynen, çünkü düşmez. Aynen. Çünkü düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Yarın ne olacağımız hiç belli olmaz. Şimdi derim ondan kötüsü olur ya da iyisi olur ya da her neyse. Yani o yüzden onu söylemeyeceğim. Ama bakalım, hayırlısı olsun. Çünkü dediğim gibi yarına çıkacağımız da belli değil.
Evet.
Öylelikle de bu video böyleydi yani. Yorumlara yanıt verdim.
Aynen ve bu arabamıza güle güle diyoruz.
Aynen.
Çok severek biniyordum.
Yani ben şahsen daha uzun bir süre binebilirim ama eşim bir arabaya uzun binmekten yana değil maalesef ki.
Arkadaşlar ben de <laughs> durum şöyle. Arabayı alıyorum sene başı ya da sene sonuna doğru. Bir 5-6 ay öyle biniyorum. Ondan sonra bir de bir sıla yolu yapıyoruz. Bir Türkiye'ye gidip geliyoruz. Sonra onun işi bitiyor. Yani
Ve ben hiç alışık değilim böyle duruma.
durum böyle. Yani her şeye bineceğim böyle bu şekilde.
İnşallah.
İnşallah yani bir Allah'tan bir mana olmazsa planımız ya da benim düşüncem böyle. Ve aynen yani. Arabayı şimdi bu garajın buraya getirdik. Bu arada bunu
Evet arkadaşlar, burası şöyle her yer garaj.
normal insanlar,
Bu arada bu da benim minik arabam. Bunu da göstereyim bari.
ha bir de şunu söyleyeyim. Bu araba satılırsa gene buna düştük.
<laughs> Evet.
Ki zaten en çok zaman buna biniyoruz.
Aynen.
Yani o da bir gerçek. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Hani normal insanlar şöyle gördüğünüz garajı araba koymak için falan kullanır.
Evet.
Yani eşya falan, biz buraya kendimize ait bir mekan yaptık. Yani burada takılıyoruz, ediyoruz. Bu arada bunu da göstererek de bari burada olmuşken.
Değil mi? Gerçi fazla toplu değil bence, başka bir zaman göster.
Ya ne olacak ya?
<laughs> İyi, tamam hadi.
Bir koltuk takımı ama arkadaşlar en önemlisi kahve makinesi. Bu olmazsa olmaz.
Evet arkadaşlar.
Bu bizim her şeyimiz.
Aynen.
Yani çok güzel bir,
Şöyle gösterelim.
yani sizin de böyle bir şeyiniz varsa bunu kesin eksik etmeyin.
Korona zamanında alınmış bir garaj.
Aynen, korona zamanında dışarı çıkamayınca, dışarı çıkamayınca böyle bir şey aklımıza getirdik. Ve böylelikle burada oturup takılıyoruz diyeyim yani. Kısacası. Ve
Oradaki buzdolabı ne yapıyor ama?
arkadaşlar şurada bir tane çöp toplayan komşumuz var. O getirmiş koymuş herhalde, garajında yer yok.
Ne yapıyor çöpü?
Ya ne yapıyor çöpü? Topluyor sonra satıyor mu artık ne yapıyor bilmiyorum.
He, olabilir evet.
Yani bu durum böyle. Araba satlık. İnternete de koyduk. Yarın
Belki hiç bilemezsin. YouTube'dan biri belki görüp <laughs> almak ister.
onu bilemem. Hani birinin istekli falan çıkarsa Instagram'dan tabii ki de yazabilirsiniz.
Evet.
Arabanın hiçbir sıkıntısı yok çok şükür. Dediğim gibi Türkiye'de hiç problemsiz gittik geldik. Kliması cayır cayır çalışıyor. Yani o yönden sapasağlam ama tabii ki de bilemeyiz. Sonuçta kul yapısı Allah yapısı değil.
Evet. Aynen.
Ve şimdilik her şey yolunda yani. Ya bakalım yarın ne olacak? Beğenecek mi?
Sence alacak mı yarın, almayacak mı? Bence almayacak.
Bence de almayacak. Çünkü bu kadar hızlı gideceğini sanmıyorum.
Evet.
Ama yani yine de hayırlısı.
Öyle. Nereden gelecek?
Nereden? Bu 60-70 kilometre falan buraya.
He. Tamam.
Herhalde. Yani fazla uzaklardan gelmiyor. Bir bakacağım dedi işte. Hoşuna giderse büyük bir ihtimal alır. Gitmezse zaten almaz.
Evet.
Ama Hayırlısı diyelim ya, artık olur olmaz fark etmez yani.
Aynen.
Belki bundan sonra yine YouTube için başka hani aklında olana varana kadar onun arasında belki başka bir şeyler yaparız.
Başka bir ikinci araba olabilir.
Aynen, başka bir ikinci araba neyim olabilir? Yani hiç bilemeyiz ne olacağını bundan sonra. Bu gittikten sonra her şey açık yani.
Aynen.
Ve arkadaşlar böylelikle de kısa bir video oldu. Yani cümleten selamlar, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere diyeyim.